Herkese selamlar arkadaşlar. Brimstone Pearl'deki line-up'larına geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Bu video YouTube kanalımızın ilk videosu olduğu için aramızdan iki kişiye dokuz yüz yirmi beş Valorant Point hediye etmek istiyorum. Tabii ki bu Valorant Point'ler şu anda YouTube kanalımız yeni olduğu için sponsorlukla değil, tamamen kendi cebimden karşılayıp vereceğim bir Valorant Point olacak. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Sadece kanalımıza abone olup yorumlar kısmına herhangi bir yorum atabilirsiniz. Küfür yazmayın yeterli. Yorum atıp kanala abone olmazsanız size çıksa bile maalesef başkasına gider. Aynı şekilde kanala abone olup yorum atmazsanız yine aynı şekilde başkasına gider. Yapacağınız iki şey var. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi herhangi bir yorum atmak. Hadi şimdi Brimstone'un Pearl'deki line-up derslerine bir geçelim. Bakalım neredelermiş, nereden atıyormuşuz. Düşmanları gavur gamer gibi yakalım. Hadi geçelim videoya. Brimstone'la ilk line-up dersimizi
Burası.
burada spike kurulursa nasıl olur, nereden line-up atarız onu göreceğiz. Şöyle spike'ımızı kuralım.
Spike yerinde.
Spike'ımızı kurduk. Hemen şöyle geçtik. Şuraya bir işaret atıyoruz.
Burası.
Daha sonra sol alttaki çizgilerin ucunu işaretlediğimiz yere getiriyoruz ve sallıyoruz molimizi.
Dibine.
Bakalım gidiyor mu? Hop, on numara beş yıldız. Şu an gördüğünüz üzere. Hazır B tarafındayken B'de ikinci bir line-up gösterelim. Bu arada Spike'ı kurarken şunu belirtmek istiyorum.
Hadi göreyim sizi.
Bu YouTube kanalında neler olacak? Çoğunlukla oynadığım oyunları, güzel anıları sizinle paylaşmış olacağım. Beraber eğleniriz. Beraber belki oyunlar oynarız. Zaman geçiririz. Evet. Şimdi geldik tabi. Buralara smoke'larımızı düştük.
Duman atıyorum.
Şimdi burada ikinci line-up'ta
Duman atıyorum.
şu şekilde biraz açığa kuruyorum. Neden açığa kuruyorum?
Spike yerinde.
Çünkü şuradan baktığım zaman Molly oraya gidebilsin. Molly'yi buradan attığım zaman Molly oraya gidebilsin.
Burası.
Spike'ımızı işaretledik. Şu çizginin bir tık üstünü şöyle hizalıyorum ve gönderiyorum Spike'ı.
Dibine.
Evet, gördüğünüz üzere isterseniz bir tık daha yukarı atabiliriz. Şimdi diyelim ki arkadaşınız bu tarafa kurmadı. Mid'den geldiniz hızlıca diyelim şuraya kurdu.
Burası.
Buraya nasıl atacağız? Hemen şuradan şu kutuların olduğu bölüme geliyoruz. Daha sonra şu köşeye imlecimizi işaretliyoruz.
Birlikte. Burası.
Hatta şöyle bir tık o işaretlediğimiz yerin bir tık üstüne doğru alırsak daha sağlıklı gider. Bir kere zıplayıp molimizi gönderiyoruz. Zıpladım, gönderdim.
Dibine.
Hemen bir bakalım. Molimiz oraya düşüyor mu? Gördüğünüz gibi çuk diye köşeye oturdu. İkinci kez gösterelim. Bu kutunun burasına geldik. Köşeye geçtik. Tam köşeye geçtik. Şuradaki köşenin bir tık üstüne imlecimizi aldık.
Burası.
Zıpladık, molimizi gönderdik.
Dibine.
Hemen bakalım.
Son otuz saniye.
Çuk diye düştü. Eğer ki şu sayıcı bir durduralım. Eğer ki siz olur da buradan tam köşedeyken gönderirseniz bu olmaz.
Dibine.
Bu niye olmaz? Niye bir tık üstü alıyoruz? Şimdi görün niye alıyoruz. Gördünüz mü? Üste gitti. Üst tarafı yaktı. Bu da hiçbir işimize yaramadı. Şimdi gelelim A tarafına. A tarafında ilk olarak en basit ve en çok kurduğumuz yer neresi? Girer girmez şuraya bombamızı kurduk diyelim.
Burası. Kuvvet işareti burada.
Orası için ilk olarak buraya geldik. Tam şu köşeye bir işaret attık.
Burası.
Mouse'umuzun üzerindeki o şu küçük beyaz işareti tam oraya denk getirdik. Adamlar çözmeden önce gönderdik.
Dibine.
Yalnız biraz önce gönderin, geç düşüyor line-up'lar. Sonra üzülmeyin, adamlar size dalga geçmesin. Gördüğünüz üzere mükemmel. Şuradan dahi kaçamıyor yani. Diyelim oraya gitmeye vaktiniz yok. Adam yaklaştı çözmeye. Hemen şuradan gelin şu pencerelerin sağ tarafına bir tane gönderin şöyle.
Dibine.
Gördüğünüz gibi o da orayı yakacak. Şimdi ikinci line-up olarak nereyi gösteriyoruz? Tabii ki A'daki en çok kurulan ikinci yere. Diyelim buraya kurdunuz veya arkadaşınız kurdu. Hemen anasına bacısına sövmüyorsunuz. Niye oraya kuruyorsun? Benim line-up'ım yok oraya falan diye. Geliyorsunuz buradaki bu köşeye, middeki bu köşeye.
Şuranın köşesini işaretliyorsunuz.
Burası.
Sağ, daha sonra yüz yazısının sağ tarafında sola doğru inen o beyaz çizginin ucu buraya değecek. İşaretlediğimiz yere değecek. Daha sonra gönderin bunu gitsin.
Dibine.
Adamların mezarını bile yakarız böyle. Gördünüz mü? Hiçbir boşluk yok. En fazla buradan kaçar. Ama bombayı çözemez. Şimdi diyelim ki üçüncü bir line-up olarak buradan geldiniz. Adamlar arkanızdan geldi. Buraya kuramadınız veya midden geldi, sizi sıkıştırdılar.
İzle ve öğren.
Buraya kuramadınız. Oraya kuramadığınız için geldiniz. Buraya kurdunuz.
Spike yerinde.
Hemen arkaya geçiyorsunuz. Sağ taraftaki birinci değil ikinci, en soldaki ışığın dibine geçiyoruz. Size göstermek için operatör aldım. Bu sağ üstteki yaprak değil, bir solundaki yaprak. Tam buraya hizaladık. Burada o yaprağın üstüne smoke'umuzun en üstteki çizgisi gelecek.
Dibine.
Gönderdik gitti. Tabii benim kadar bu kadar geç <laughs> göndermeyin. Adamlar patlatır. on numara beş yıldız. Brimstone'la Pearl'de line-up dersleri bu kadardı.
Marş marş.
İlk videom olduğu için bunu burada kesiyorum. Umarım yakında beraber güzel oyunlar çıkartabiliriz. Oynadığım oyunların güzel anılarını, güzel anlarını buraya atıyor olacağım. Umarım hep birlikte eğleniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.